Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki güncelleme geldi ve ücretsiz bir mega kutu verdi Supercell. Arkadaşlar Supercell'in o verdiği mega kutuyu açtığımda 8 yazdığında çıldırdım. Yavaşça basmaya başladım. Ve ilk başında aksesuar, sonrasında Jackie ve en sona Mortis. Ama bir efsane çıkartırsa Crow var burada, Leon var. Sen de Spike. Bari gizemlilerden bir Mr. P ya da Max versen daha iyi olmaz mıydı? Supercell ya. Arkadaşlar şimdi biz 7000'e doğru kasalım. Arkadaşlar like ve abonelerinizi bekliyorum. Ya buraya da Mortis'le girilmez ki. Arkadaşlar ya. Şurada bu birisi mi vardı? O 8 bit. Abi gördü gördü ya. Hop. Bunun da içinden geliyor. Hadi kaç. Kaç aga, kaç aga be. Hadi aga. Bas bas, inşallah dolmaz ultisi Daryl'ın. Abi ya burada Mortis'le oynamak çok zor ya. Arkadaşlar bir başka günde de challenge yapacağım. TikTok gülmeme challenge gibi. Abi aldım ben seni. Ah hele şükür kaçtık. Sandy çok... Abi Sandy'den korkmadım da Bull'u görünce altıma ettim var ya. Abi Bull gelecek buraya, biliyor benim burada. Oha abi. Adamla aynı çimende duruyoruz. Abi abi gelme ya. Abi son anda var ya. Abi bu hedefim de ikinci olmak olsun zaten. Ama abi bak bir şey daha var. İkisi de kapışsın. Ben bulaşmayayım hiç. Abi ikiniz kapışın ya.
Abi. Abi sen de bize bulaştı ya. Orta olalım bu. Bul bul orta. Sıçacak benim ağzıma bunlar. Abi kaçtım tamam. Abi ya. İkisi de benim peşimde ya. Abi dedim ben yani. Arkadaşlar tekrar ve tekrar yanlışlıkla oynayın. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bu benim yeni açtığım kanal. Arkadaşlar abone olursanız bir daha 200'e çıkabilirim. Biliyorsunuz ki kardeşim kanalımı silmişti. Aa, bunlar benim olsun. Bir anlaşma yapalım. El Primo. Aa, bunlar benim olsun. Abi bunu illa alacağım değil mi El Primo? İlla alacağım. Abi alayım benim olsun bir tane. Hadi dal. El Primo'cum hadi. O ilk benim olsun. Ha. Abi ne? Abi Piper inşallah. Piper lütfen buraya gel. Spike. Abi şurada birisini gördüm. Motherfuck, motherfuck, motherfuck. Abi kaç, hoppa. Tamamdır. Geberdin sen Piper. Aynen abi öldü diyecek. Brock nereden çıktı? Kardeşim ya. Hoppa hoppa. Hoppa. Hop abi. Kurşunlardan sıyırıyorum vallahi var ya. Abi Mortis'e girdim. Neden girdim ki? Yanlışlıkla elim değiyor ya. Ahan ahan aldım. Alamadım. Abi Mortis'le burada yük almak acayip zor. Çünkü arkadaşlar adamlar nerede yük varsa oraya gidiyor. Şimdi bakalım. Kimle oynayabiliriz? Bibi olmaz. Jackie. Bull'la mı oynasak? Abi bir aksesuarı denemiş olur. Şeleyle. Hadi bakalım. Abi Crow tehlikeli. Ben bunu alayım. Crow'dan da sıyırırım. Ben bunu alıp kaçayım kardeşim. Aksesuarı ne kullanmıyor? Bum. Hadi. Ah. Tek attım ama. Hoppa. Abi gebereceğiz, gebereceğiz, gebereceğiz. Canım dolsun.
Abi ben kaç kere kullandım şunu? Aynen 2 kere. Bir Crow'dan kaçarken. Abi El Primo'dan çok zor. Gel orta olalım. Orta. Varsın. Yok. Oh. Ya abi nasıl nişan alıyor oradan? Sen nesin? Aa burada Rus. Oo abi. Her yerde birisi var. Dur sana beni kıyaklıyorlar. Abi geliyor. Shelly geliyor. Ay Rosa geliyor. Shelly nerede? Ay hıyar. Ben nereden kaçacağım şimdi? Ay. Ben buraya girdim. Abi Rosa'dan korkmuyorum. Bum bum bum. Uzak dur benden. Abi orada Daryl var. Herhalde. Abi 6. da benim. Oha 7. mi olduk? Abi 6. mı olduk mu? Joker ne demiş? Arkadaşlar Joker de benim kardeşim ya. Arkadaşlar Leon var, Spike var. Mr. P'si var, B'si var abi. Arkadaşlar kardeşime de 6 yazdı ücretsiz mega kutudan Frank çıktı ama bu çıktı. Biz de 7000'e doğru gidelim. Jack ile oynuyordum ben. Abi Jack ile yenecek miyiz? Abi direkt ortaya dalacağım. Jack hepsini aynı anda vurur. Abi ama bu aynen Carl geldi. Tamamdır abi, bura benim. Bura benim, full benim bura. Aynen full bura benim. Toplarım o. Basın yine. Yine full bura benim. Topladım. Abi full topladım ortayı. Şimdi de biraz daha kutu kasalım abi. Çünkü 10'luk 9'luk olacak. Şu an bir Terminator hayvanız. Tek atacağım oldu da bunlar kapışıyor ama. Aldım mı kilini aga? Bu sen beni yeneceğini mi sanıyorsun? Zaten yanıma geldi mi gebereceksin. Al al. Abi. Adam kendini mayınına çekmiş beni. Hayır. Ama öleceğini dedim değmedi. Arkadaşlar şurada birisi var sanki. Gitsem mi kaçlık birisi? Abi yok. Rosa gidiyor. Rosa kaçlıksın aga?
Abi bu orta benim. Bu ortanın ağası benim. Bak şu gölgelerin hepsini ben topladım. Rosa. Ay Jack'miş Rosa. Kanka ben 12'liyim maalesef. Gel buraya, nereye baboş. Tek attım adamı. Arkadaşlar yarın 7000 kupalı bir hesapla karşınıza çıkacağım. Şimdi video 10 dakika olması için bir el daha oynuyorum. Arkadaşlar bundan sonra videolar hep 10 dakika 10 dakika sürecek. 11 dakika 15 dakika falan. Abi ortaya çok uzağız. Abi kutuyu bırakıp gideceğim, ben ortaya dalacağım. Ortaya... Aa abi bak full dolu buraları benim bak. Abi benim bura full. Ya hayır vermem. Abi vermem diyorum, ortaya dalmayın. Döverim. Ya abi aldılar ortamı. Abi. Bir Allah belanı versin. Ya nereden geldi o balon? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.